Eğlenceli anlar, sürpriz iddialar, çarpıcı görüntüler ve çok daha fazlası. İşte magazin dünyasında bu hafta yaşananlar. Sanat dünyasının gelmiş geçmiş en güzel kadınlarından Hülya Avşar yıllardır imajını hiç değiştirmemişti. Uzun süredir doğal güzelliğiyle konuşulan Hülya Avşar bu kez cesur bir değişikliğe imza atarak kahkül modasına katıldı. Avşar yeni projesi için setten paylaştığı yeni fotoğrafıyla takipçilerini şaşkına çevirdi.
Olsun sen de benim gibi yan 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 yan. Bu alev nasılmış gel de gör, dayan dayan dayan.
Hayranları tarafından genç kız gibisin, zamana kafa tutuyorsun gibi yorumlar alan paylaşım kısa sürede binlerce beğeni topladı.
I wanna get the party going. Ladies to the front. Now let me see you.
Hande Erçel, Çırağan Sarayı'nda düzenlenen etkinliğin ev sahiplerinden biriydi. Hande Erçel'in konuklarını ağırladığı geceden sosyal medyaya düşen videoyu gören kullanıcılardan bazıları Hande Erçel'in başarısına odaklanırken bazıları da İngilizcesini yine oldukça yetersiz buldu.
The art of strength, the art of being a woman. Pomellato celebrates women who are authentic, passionate, because art for me is exactly that, the courage to feel, to create, and to be seen.